Cenup cephesinde 9. Tümen'de bir gönüllü müfreze var. O müfrezenin başında bir kadın. O kadın kurtuluş mücadelesinde çok önemli işlere imza atmış Tayyar Rahmiye. Niçin Tayyar lakabı takılmış? Çünkü cephede yaralanan veya şehit olan askerleri hiçbir şekilde can korkusu taşımadan hemen çıkıp bulunduğu bölgeden tutup getirmesinin çok hızlı olması sebebiyle. Tayyar Rahmiye Osmaniye'nin Raziyeler köyünden. Tayyar Rahmiye yine silah kullanmasını bilen, at binmesini bilen bir cevval hatun. Bir gün Fransızların artık Osmaniye'ye kadar geldiğini ve halka zulmettiğini görünce dayanamaz ve gönüllü olarak müfrezenin başına geçer. Fransızlara ait birçok silahın elde edilmesinde önemli işler yapar. Ve ben kadın olduğum halde ayakta duruyorum da siz erkek olmanıza rağmen yerlerde sürünmekten utanmıyor musunuz diye Fransız karargahına giderken korkup sinen erkeklere seslenmiştir. İlerleyecek hiçbir mesafe kalmadığı zaman hiçbir korku olmayan o cesur yüreğiyle ayağa kalkar ve atılır düşmanın üstüne. Maalesef kapıya 10 adım kala şehit düşer. Bir Türk kadınının şehit düşmesi arkada kalan erkeklerin onuruna dokunur ve çok kısa bir zaman içinde Fransız karargahı tamamen ele geçirilir. Ve şu anda Tayyar Rahmiye'nin, şehidimiz Tayyar Rahmiye'nin mezar taşında şu cümleler yazılıdır. Yarınların sahibi ey gençlik, iyi tanı, ebedi sükunetle bu mezarda yatan hak için, bayrak için canın feda edip armağan etti bize bu mukaddes vatanı.